Merhaba arkadaşlar, Ciddi Olmayan Motorcu'ya hoş geldiniz. Ben de motovlogger olmak istiyorum. Nasıl olacağım? Ekipman seçimini nasıl yapacağım? Hiç merak etmeyin. Bu videoda hepsini tek tek cevaplayacağım. Ancak hava biraz kötü. Her an yağmur yağabilir. O yüzden çok hızlı bir şekilde anlatmam <laughs> lazım. Yoksa ben burada şu an yağmura yakalanacağım. Sırılsıklam olacağım. Vallahi bulutlar falan da var ama neyse. Şimdi diyelim motovlogger olmak istiyoruz. Bir karar verdik. İlk aklımıza gelen şey kamera seçimi. Bir kamera alacaksınız. Burada kendinize sormanız gereken birkaç tane soru var. Ben daha çok aksiyon odaklı mı gideceğim yoksa biraz daha böyle şehir içi mi takılacağım? Biraz daha böyle vlog tarzı mı olacak? Amacınız gerçekten Instagram Reels çekmekse veya Shorts çekmekse o zaman bir üç yüz altmış kamera ihtiyacınız var. Bir de tabii bunun aksiyon kamerası kısmı var. Aksiyon kamerası adı üzerinden de zaten aksiyon. Yani sen bir aksiyona gireceksin ve izleyiciye o aksiyonu yaşatmak istiyorsun. Kask kamerandan F P S modda bu şekilde giderken izleyici de seninle beraber motoru sürüyormuş gibi hissedecek. İşte bunun için de bir aksiyon kamerasına ihtiyacın var. Yani ben burada en pahalı kamerayı alın demeyeceğim. Neden demeyeceğim? Abi günümüz teknolojisinde zaten artık kameralar arasında bir görüntü farkı çok fazla yok. Zaten çekilen görüntülerin çoğu artık net. Yani siz gidip iki bin on dokuzda çıkan o zamanın en iyi kamerasını alsanız da iki bin yirmi beşte çıkan bir kamerayı alsanız da zaten aşağı yukarı görüntü olarak aynı performansı alacaksınız. Bu yüzden gidip sırf görüntü farkı vardır diye en son model bir kamera almanıza gerek yok. Ancak bazı faktörler bu konuda fikrinizi değiştirebilir. Mesela benim şu anki kameram D J I Osmo Action beş Pro. Benim bir önceki kameram GoPro Hero sekizdi. Neden buna geçtim? Aslında görüntü olarak hiçbir fark yoktu. Yani gündüz çekimlerinden bahsediyorum. Gündüz çekimlerinde gerçekten ben çok güzel bir şekilde çekebiliyordum. Motorla giderken hem hava güzel çıkıyordu, motor güzel çıkıyordu, yol güzel çıkıyordu. Bu konuda hiçbir sıkıntım olmadı. Ancak şöyle bir durum vardı. Bu GoPro'nun şarjı çok fazla gitmiyordu. Bir çekimi aşağı yukarı elli dakikada falan bitiriyordu şarj. Bu yüzden bu benim için çok büyük bir dezavantajdı. Yanımda her zaman iki bataryayla gezdim. İki bataryayla geziyorsun. E sürekli çıkar, vidaları sök, kamerayı aç, geri tak, geri çıkar falan filan. Bir de onda medya mod diye bir mevzu var. Bir de medya modu çıkartıyorsun, ediyorsun falan. Çok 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 yorucu. Yani bir yerden sonra artık ben böyle cebimde bir powerbank vardı, telefon falan yerine kabloyu uzatıyordum buradan veya motora takıyordum kabloları. O şekilde artık kamerayı şarjlayıp şarjlarken bir yandan çekim yapıyordum ki bu da benim için gerçekten yorucu bir aktiviteydi yani. Yani motovlog mu çekeceksin yoksa kameranın şarjını mı düşüneceksin? Bunlar da merhabalar.
<laughs> Bunlar da tanımıyorum bu arada yine. Çekim yaparken böyle insanlar burada merak edip hemen selam veriyor sağ olsunlar. Yumurtalık burası da Ayaz. Arkada bu arada gök falan gürlüyor, şimşekler çakıyor. Yine de yağmayacak gibi duruyor şimdilik, bakalım. Arkadaşlar ne diyordum? Ne diyordum? Bir saniye. Bir saniye. Evet, bir yerden sonra artık bu iş benim için yorucu oldu. Yani bataryayı çıkart, geri tak, şarjla gez, şöyle ol, böyle ol. Bu yüzden dedim ki ben artık bu kamerayı değiştireceğim. Benim değiştirmem lazım. Benim değiştirme sebebim buydu. Yani benim son sürüm bir kameraya geçmemdeki sebep buydu. Son sürüme geçmenize de gerek yok aslında bunun için. Yani normalde gidip bir sarı siteden falan ikinci el bulabileceğiniz GoPro Hero altı, Hero yedi, Hero sekiz, özellikle Hero sekiz ve sonrası. Ya da D J I tarafında D J I Osmo Action üç ve sonrası gayet işinizi görecek kameralar. Sadece şarj olayında veya ufak tefek yeni teknolojilerden falan ötürü kamera tercihinizi kendinize göre yapabilirsiniz. Peki üç yüz altmış tarafına gelelim. Şimdi dedim ya, aksiyonu göstermek çok da senin için önemli değildir. Biraz daha böyle şehir içi çekimleri yapayım. İnsanlarla etkileşime gireyim. Bir yandan atıyorum bir çocuk geldi, aragaz istedi, aramızda muhabbet döndü, onu da çeksin falan filan diyorsanız o zaman üç yüz altmış kamera size daha çok yarayacaktır. Çünkü aksiyon kamerası bir kapasitesi var. Yani her yeri çekemiyor. Her yeri çekemeyince de bazı sahneler, mesela bazı kişiler görüntüde görünmeyebiliyor. E bu yüzden de çok fazla böyle Instagram içeriği için veya YouTube Shorts içeriği için ya da TikTok içeriği için aksiyon kamerası bence çok daha iyi değil açıkçası. Onu söyleyeyim. Ancak yine de işinizi görür. Görmez değil. Yani ne yaparsın? Dikey formatı alırsın. Kameranı şöyle dikey koyarsın. O şekilde çekim yaparsın veya Gaussian Blur efekti koyarsın. Şimdi ekranda göstereceğim. Bu efekti koyup oralara altyazıları eklersin. Hem görüntünün arka planı siyah olmamış olur. Bunu da yapabilirsin. Arkada konuşursun, muhabbet edersin falan, bunları anlatırsın. Yine günlük olayları çekersin. Ya ama tam olarak amacı buna hitap etmez sadece. Yoksa yine izlenir. Benim böyle izlenen de birçok videom var Instagram'da, YouTube'da. Onları da şimdi göstereceğim izlenmeleriyle. Peki üç yüz altmış kamerada ne seçmeliyiz? Bence üç yüz altmış kamera seçerken eğer yanına bir mikrofon alacaksanız, takacaksanız Insta üç yüz altmışın X iki modeli var. En düşük o olabilir. Bir de bu Insta'nın mikrofonları var, Bluetooth falan aparatı var ya da onu alıp takarsınız, okey. Ancak mikrofon alamam ekstradan. Ben Insta'nın kendi üzerindeki mikrofonla, yani kameranın kendi üzerindeki mikrofonla idare etmek istiyorum derseniz o zaman mecburen abi en düşük almanız gereken üç yüz altmış kamera Insta üç yüz altmış X üç. Piyasada mesela kablosuz mikrofon aldın ama kablosuz mikrofonla da iyi bir kalite almak için en az üç bin dört bin lira para vermen gerekiyor. Bunu unutma. Bir de adaptörünü alıyorsun. Onun bir adaptörü var. O da bin beş yüz iki bin lira. Etti sana beş bin lira zaten. O yüzden mikrofon almam. üç yüz altmış kameranın üzerindeki mikrofonla da ben bir şekilde bir şeyler yaparım. Hani insanların sesi iyi duyulsun, rüzgar sesini çok almasın.
Ben düşük hızlardayken beni konuşurken az da olsa duysun. O zaman Insta üç yüz altmış X üç alacaksın. Zaten yeni yeni kameralar da çıkıyor. Mesela D J I Osmo üç yüz altmış çıktı. Sıfır alacaksan tabii ona da gidebilirsin. D J I üç yüz altmış da güzel. Insta üç yüz altmışın X beşi de güzel ve şimdilerde GoPro'nun üç yüz altmışının ikisi çıkıyor. İkinci model çıkıyor. Ona da bir göz atabilirsiniz. Testlerini izledikten sonra tabii. Ben şu an çok yorum yapamayacağım. Bilmiyorum çünkü. Böyle bir seçiminiz de olabilir. Şimdi motovlog çekmeye artık karar verdik. Abi biz motovlogger olacağız. Nasıl olacağız? Kaskımız var. Tamam, çok güzel, harika. Diyelim ki aksiyon kamerası almaya karar verdin. üç yüz altmış değil. Ya da üç yüz altmış alsan da buraya takabilirsin yine ama ben şu an aksiyon kamerası için konuşacağım. Şimdi kaskımızı aldık. Şurada bir mountlamak için bir yerimiz var. Kasktan kaska değişir. Şimdi her kaskın burada bu şekilde yeri olmuyor. Bazıları için ekstradan bir üç boyutlu yazıcıdan aparat çıkartmanız gerekebiliyor veya Chin Mount diye bir site var. Oradan aparatını satın almanız gerekiyor. Genelde üç boyutlu yazıcıdan çıkartıp satanlar var. Eğer olur da böyle bir talebiniz olursa bana da yazabilirsiniz. Benim de üç boyutlu yazıcım var. Size bu konuda yardımcı olurum. Şimdi burada şu şekil bir alan oluşturuyoruz kaskımıza bak. Şurada. Ben burayı Dyson'la yapıştırdım. Sanayi tipi Dyson yapıştırıcı. Şunu yapıştırdım. Şu bu tutan aparat. Kameranızın şu aparatını tutan aparat yani. Burada bir giriş var. Bunların linkini atarım size, merak etmeyin. Onun harici arkadaşlar şöyle bir bizim aparatımız var. Şu uçtaki değil. Şimdi bunları tek tek çıkartamayacağım ama ben size tek tek resimlerini atacağım, göstereceğim. Bunların bağlantısını kendi kameranıza, kendi ayarlarınıza göre yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra zaten buradan klipsle şöyle açtık, bağladık. Burada benim D J I'min mıknatısı var. Normalde bu mıknatıs olmayabilir. Şu mıknatıs yerine GoPro'nun direkt ayakları var çoğu kameranın. O ayakları buraya sokup buradan vidalıyorsunuz genelde. Kameramı taktım. Kameramı taktım. Her kameranın farklı farklı ayarları var çekim yaparken. Benim yaptığım ayarlar standart. Ben genelde bin seksen p'de çekiyorum. dört K çekim çok ihtiyacım olmuyor. Zaten Instagram'a veya YouTube Shorts'a video attığınızda dört K bile olsa bin seksen p'ye kendisi düşürüyor. Uzun videolarda tabii dört K işinizi görür ama ben yine de bin seksen p veya iki nokta yedi K'yı falan tercih ediyorum. Bazen dört K oluyor, çok nadiren. İnceleme videolarımda falan oluyor yani. Ayarlarımıza giriyoruz. Şimdi ben ayarları size göstereceğim. Ekranda göstermeyeceğim. Genelde abi yapmanız gereken ayar şu. Sizin kameranızın açı değerleri olur. GoPro'da Super View, Hyper View gibi gibi, yani en geniş açı. D J I'da onun yerine işte ne konulmuş bakalım şöyle. Ultra Wide diye bir ibare konulmuş. Ben en geniş açıyı seçiyorum. Benim motovloglarımda açı en geniş olmalı. Çünkü her yeri çok iyi bir şekilde çekebilmeliyim. Wide de olabilir, yani normal geniş de olabilir veya standart da olabilir ama standart bayağı bir yakın olacaktır motosikletinizin gidonuna ve çok fazla bir görüntü çıkmaz. E isterseniz geniş, isterseniz ultra geniş açı şeklinde yapabilirsiniz.
Benim tercihim ultra geniş oluyor bu konuda. Exposure ayarları falan var. Bunlardan şimdi bahsedeceğim. I S O değerleri var. I S O'yu sekiz yüze çekiyorum. Gündüz çekimlerini sekiz yüz ile bin altı yüz arası. Akşam çekimlerini ise genelde otomatik. Yani bırakıyorum akşam istediği gibi otomatik yapsın. Ama gündüz güneş varken, hava çok kapalı değilken I S O ayarlarını sekiz yüz ile bin altı yüz arasında yapıyorum. Çünkü diğer türlü çok fazla noise diye bir olay var. Onu yapıyor. Yani birazcık böyle görüntü karıncalanma efekti oluyor. Onun için benim tercihim sekiz yüz ile bin altı yüz arası. Yine bazı ayarlarımız var bizim. Sharpness ya da D J I'da texture olarak geçen, Insta üç yüz altmışta ne olarak geçtiğini bilmiyorum ama keskinlik ayarı. Ben onu low'da kullanıyorum. En düşük genelde. Çünkü çok fazla keskin görüntüler sizin görüntülerinizi çok fazla böyle yapay gibi gösterir. Çok böyle sinematikliğini bozar. O yüzden bence keskinliği düşürün. Onun harici arkadaşlar F P S konusunda da böyle aşırı aksiyona gireceksen, çok gazlama, çok fazla böyle uçuk kaçık falan bir video olacaksa, tekerlerle dolu veya çok gazlamayla dolu, otoban gazlamasıyla dolu falan, o zaman altmış F P S daha iyi olur. Hani YouTube'a uzun video olarak düşünelim şu an. Short olarak düşünmüyoruz zaten, bu aksiyon kamerası. bin seksen p mi, iki nokta yedi K mı, dört K mı çekmek istediğinizi tamamen size bırakıyorum. Hani nasıl çekmek isterseniz öyle çekin. Bir de arkadaşlar akşam çekimleri için bir ufak bir not düşeceğim. Bizim ülkemizde kullanılan elektriklerdeki akım hertz değeri elli olduğu için sizin akşamları çekimlerde, özellikle sokak lambaları falan görünürken yaptığınız çekimlerde mutlaka elli F P S'i veya yirmi beş F P S'i seçmeniz lazım. Neden? altmış F P S'i seçtiğiniz zaman aynı değerlerde olmadığı için o hertz frekans değeri sizin görüntünüz flicker yapıyor. Flicker dediğim olay da ışığın sürekli çakması olayı. Bu yüzden akşamları bir çekim yapacaksanız mutlaka elli F P S veya yirmi beş F P S'i seçmelisiniz, yoksa görüntünüz flickerlanır. Şimdi kameramızın kurulumu bitti. Tabii buna bir mikrofon takacağız. Sizce çok pahalı mikrofon almaya gerek var mı? Aslında yok. Ben birçok inceleme kanalında gördüm. Boya'nın son model mikrofonlarını iki bin üç bin liralık mikrofonları öneriyorlar. Şu elimde tuttuğum mikrofon sadece on liraya aldım. Şu an fiyatı yüz elli lira tabii. iki bin on dokuz iki bin yirmi birlerde almıştım. Sadece on lira. Hatta benim kanalımın her videosunda bakarsanız ekipmanlarım kısmında on liralık bir mikrofon yazıyor. O mikrofon bu. İki boğumlu bir mikrofon. İki boğum demek ne demek? T R S mikrofon demek. Bunu çok detayına girmeyeceğim. Ama kullanmanız gereken mikrofon iki boğumlu. üç boğumlu olanlar telefonlar için hem kulaklık hem mikrofon amacıyla yapılmış ya da üretilmiş. O yüzden size tam bir mikrofon performansı sunmuyor. Cızırtılar olabiliyor, sıkıntılar olabiliyor. Bu yüzden mutlaka iki boğumlu bir mikrofon kullanın. üç boğumlu kullanmayın. Yani T R S kullanacaksınız. Zaten GoPro veya Insta üç yüz altmış da hep T R S mikrofon destekliyor. Bu da aklınızda olsun. Yani gidip üç boğumlu mikrofon alırsanız çoğunlukla uyum sağlamaz. Sonra neden uyum sağlamadı diye sorabilirsiniz. Evet, bu da iki boğumlu mikrofon.
Şimdi kask kurulumunu yapalım beraber. Arkadaşlar D J I'de bir sürü opsiyonunuz var. İsterseniz iki boğumlu dönüştürücü olan Boya B Y K dördü kullanabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi, ben bunu kullanmıyorum bu arada, Type-C bir ses kartı alabilirsiniz. Ses kartı alırsanız hem mikrofon hem kulaklık çıkışı oluyor onlarda. Mikrofon kısmına mikrofonunuzu taktığınız zaman çok güzel bir ses alıyorsunuz. İsterseniz kameranıza kulaklık bile takabiliyorsunuz. Yani ne gereği olacak bilmiyorum ama ses kartlarını kullanabilirsiniz. Sadece iki yüz iki yüz elli lira falan oluyor. Çok uygun. Zaten GoPro'da biliyorsunuz onun kendi adaptörü var. Onun dışında kabul etmiyor veya medya modu alıyorsunuz. Medya mod da ayrı bir mevzu zaten. Aparatımızı taktık. Mikrofonumuzu şuradan takıyoruz. Buradan dolandıracağız şimdi. Şurayı görüyor musun? Şurada bir boşluk var. Mikrofonu buradan tur attırıyorum. Attırdım, attırdım. Bak yaka mikrofonu bu zaten. Attırdım, attırdım, attırdım. İyice turladık. Evet, son turda artık kaskın içine koyacağız. Bak şöyle bir uzunluk var. Kaskımızın neresine takacağız mikrofonu? Burada bir çene pedi var. Şuraya doğru bak. Buradan kırmızı klipsini üstüne doğru. Bir dakika. Evet, bu şekilde klipsin tık sesini duyduktan sonra çene pedinin şurasında. Bak çene pedinin altında. Görüyor musun? Çene pedinin tam altında olacak. Mikrofonun ucuna da bir rüzgar tüyü almanız lazım. Rüzgar tüyü almazsanız rüzgar sesi çok olacak ve muhtemelen seksen kilometre doksan kilometre hızlardan sonra seste patlamalar yaşanacaktır. Mikrofon kurulumu bu. Olayımız aslında tamamen bu kadar basit. Yani motovlog çekeceksek olay bu. Veya diyelim aksiyon kamerası istemiyoruz. üç yüz altmış kamera almak istiyoruz. Yani bizim olayımız Instagram Reels veya YouTube Shorts. O zaman üç yüz altmış kamera aldığınızda bazı çeşitli montaj yerleri var. Zaten bu kamerayı genelde motosikletinizde montajlamanız daha iyi. İsterseniz ön cam tarafına şu şekilde yapıştırabilirsiniz. Bir aparat vardı ya, yine ekranda gözükecek zaten. Onu buraya yapıştırabilirsin. İstersen aynanın üstüne yapıştırabilirsin. Veya bazı bağlantı aparatları var. Motorun şu tarafına klipsleyebiliyorsun. Buradan çubuğunu takıp kameranı bağlayıp uzatabiliyorsun. Ben genelde buraya takıyorum. Şu şekilde takıyorum. Kaydı başlatıyorum. Ve evet, üç yüz altmış çekimimiz de böyle oluyor. İstediğin gibi her yeri çekiyorsun, motosikletini çekiyorsun, yolu çekiyorsun. Burada oturan arkadaşımı çekebiliyorum. Bu olay gayet güzel. Eğer short içeriği çıkaracaksanız, günlük ufak tefek vloglar yapacaksanız üç yüz altmış kamera benim tavsiyem. Tabii arkadaşlar şimdi motovlog çekmeye karar verdik. Zaten beni de izliyorsunuzdur biliyorum. Videolarımı takip ediyorsunuz. Motovlog çekeceğim diye lütfen gidip millete salça olmayalım. Trafikte gereksiz yere hiddetlenmeyelim. Sırf içerik çıksın diye bunlara gerek yok.
Kamera aldığınızda zaten içerik bir şekilde çıkıyor. İnsanlar ya geliyor kamerayı görüp selam veriyorlar ya da herhangi bir olay oluyor, onu yakalıyorsunuz. Siz kendiniz bir şekilde zaten o içeriği buluyorsunuz. Bu da bir toplumsal mesaj olsun. Motovlog olayımız aslında bu kadar basit. Gerisi tamamen sizde. Benim şu an kamera karşısında olduğum gibi rastgele konuşacaksın. Aklına ne geliyorsa anlatacaksın. Bir yandan motorunu süreceksin. Bir yandan anılarını anlatacaksın. Ekipmanların, aldığım her şeyin linkini de aşağı bırakmaya çalışacağım. Oradan istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Ben ciddi olmayan motorcu. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.